Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin şu an hayatında neler oluyor? Tutku, çapa, aksiyon ve joker kartı geldi. Şimdi tutkularının arttığı bir sürecin içerisinden geçiyor aklınızdaki kişi. Ancak burada öyle bir enerji var ki tutkuları ne kadar artsa da özellikle bir evlilik için dinliyorsanız eğer evlilikle ilgili bazı konularda aksiyon alması gereken bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Yeni bir başlangıç var burada ama buradaki yeni başlangıç çok da istekli olarak yapılan bir başlangıç değil. Mecburiyetten kaynaklı olan bir başlangıcın içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir evlilik yok diyorsanız eğer, buradaki enerji dediğim gibi tutku enerjisinin arttığı bir süreçte yeni bir başlangıç ve bu başlangıçla ilgili aksiyon aldığı, harekete geçtiği bir sürecin içerisinde çok net bir hareket, eylem durumu var burada. Özellikle köklenmekle ilgili konular olabilir. Uzun süredir yapması gereken ama yapmak istemediği ya da yapamadığı durumlarla ilgili harekete geçmek zorunda kaldığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Ama çok net bir şekilde burada kartların genel aktarımı bir tarafta tutku devam ediyor ama tutku ya da o istediği alana geçemeyen, aksine tam tersi şekilde hareket etmesi gereken bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bir başlangıç çok yüksek olarak geldi. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı amacı ne? Buna bakalım. Abanoz, güneş, yıkım ve kupa ası. Şimdi Abanoz kartı derin üzüntü ve sıkıntıdan bahseder. Şimdi burada çok net şunu söyleyebilirim. Kupa asıyla beraber aslında daha sevgi dolu yeni bir başlangıç yapma isteği çok yüksek. Ama bu ilişkinin içerisinde birçok sorunla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. İlişkiniz bitmiş olabilir ya da çok ciddi şekilde yıkımlar getirmiş olabilir bu ilişki size. Şimdi bu alanları iyileştirme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz ama buradaki enerji daha çok şöyle. Her ne durum içerisinde olursanız olun, ister siz evli olun, ister karşı taraf evli olsun.
Ya da iki taraf da evli olabilir. Buradaki durum, bu ilişkinin içerisinde yaşadığınız o sıkıntılar, yıkımlar, canınızın yanma durumları, her neyse derin üzüntü ve sıkıntı içerisinde olduğunuz durumlarla ilgili buradaki o yaşanılan durumların acısını hafifletme isteğinin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi güneş kartı ciddi bir yenilenme, şifalanma, aydınlanma isteğinin olduğu var kartlardan akan. Ama açıkçası burada sanki o ciddi bir yıkım, ciddi bir hayal kırıklığı belki. Bazılarınız için ilişkinin bitmesi olabilir. Bazıları için belki bu ilişkiden kaynaklı ailenizle ilgili çok ciddi sorunlar yaşadınız. Her ne olursa olsun derin üzüntü, sıkıntı ve ciddi bir karamsar ya da yıkıcı enerjiden sonra toparlanma isteğinin olduğunu söyleyebiliriz. Bu biraz vicdani bir şey olarak da hissettirdi. Yani bunların sebebi benim, senin bunları yaşamanın sebebi benim ve burayı ben toparlamalıyım dedi bir durumun içinde. Üçüncü kişiye karşı amacına, işte buradaki asıl genel şeye baktığımızda üçlü durumlarda çıkan enerji genelde bu şekilde oluyor. Yani ayrıntılar farklı olabilir ama bir taraf, yani üçüncü durumun, üçüncü kişiyle sizin aranızda kalan taraf için, yani aklınızdaki kişi için bir tarafı bırakamıyor. Yani iki taraf var. O iki taraftan birini bırakıp diğer alana öyle ya da böyle sorumlulukları alıp işte belki sevgiyi geride bırakacak, belki sevgiyi seçip görevleri geride bırakacak. Her ne olursa olsun. Burada aslında sistem ona diyor ki sen seçim yapmalısın, sen netleşmelisin, sen aslında öyle ya da böyle yapay bir durumun içerisindesin. Bunu ona göstermeye çalışıyor ama üçlü durumların genelinde açılımların hep bu var. Yani bir tarafı idare etmek ama diğer tarafla da iletişimi devam ettirmek. Ama net bir şekilde evet bak senle biz bunları bunları yaşıyoruz ve ben bu alanı devam ettirmek istemiyorum. İşte evlilikse boşanmak ya da işte sizinle evlidir, o kişiyle bir beraberliği vardır ve işte tamam biz bunu seninle bir şeyler yaşadık ama şu an ben o tarafta olmak istiyorum ve bu ilişkiyi bitiriyorum diyememe durumu. Bunun altına bir sürü şey bulabiliriz. Bunu şey olarak söylemiyorum ama genel ortak şeye baktığımızda hep bir idare etme, hep bir maskeli durum var. Maskeyi ne için takıyor olursanız olun. Hepimizin günlük hayatımız için de söyleyebilirim bunu. Sonuçta o maskeyi takıyorsunuz. Amacınız iyi olabilir, iyiye hizmet etmek olabilir, kendinizi korumak olabilir. Hepsi kabulüm ama takıyor musunuz? Takıyorsunuz. Normal olduğunuzun dışında bir şeye bürünüyor musunuz? Bürünüyorsunuz.
Şimdi maske, dönüşüm, kılıçası ve yol kartı. Şimdi üçüncü kişiye karşı çok net bir şekilde aslında daha çok böyle hakikatleri sakladığı, gerçeği olduğu gibi göstermek istemediği bir sürecin içerisinde. Şimdi aralarındaki sorunları daha çok böyle oturup konuşarak değiştirip dönüştürebilme yoluna gittiği bir sürecin içerisinde. Şimdi yol kartıyla bazıları için yol ayrımını oluşturabilecek bir altyapı oluşturuyor olabilir. Ama bazıları için de ya tamam bak bu oldu, şu oldu hayatımızda ama tekrardan bir şeylere başlayabiliriz de. Çünkü dönüşüm kartı o alanı değiştirip dönüştürmek ama güzel manada dönüştürmektir. Biraz burada karşı tarafı kandırma eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle de böyle eşten kaynaklanan o ya da üçüncü durumlardan kaynaklanan sorunları hafifletme isteği de diyebilirim burası için. Şimdi devam edelim. Bu arada ayrıntılı olarak haftada iki kez, ilk kez denk geliyorsanız eğer, haftada iki kez üçlü durumlarla ilgili açılım yapıyorum. İlk yaptığım açılım daha çok böyle pazartesi, düzeltiyorum, salı günleri paylaştım. O daha ayrıntılı oluyor ne yaşadıklarına dair. Ama cumartesi günleri genelde paylaştığım ikinci açılımımız hafta içinde paylaştım. Bu daha çok böyle genel bir ne yaşıyorlar ya da ne yaşanıyor ve sizin aslında daha çok kendi alanınızdaki durumları görebilmeniz adına diyebilirim. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili neyi bilmeniz gerekiyor? Keşif, kız çocuğu, karmik partner ve para dokuzlusu, tılsım dokuzlusu geldi. Şimdi ben tılsım dokuzlusunu çok severim. Hep de derim ki imparatoriçe enerjisi verir bana. Buradaki enerjiye baktığımızda ama tılsım dokuzlusunda biraz yalnızlık, yalnız bir kadın ya da yalnız bir insan teması çok yüksektir. Şimdi buradaki enerji daha çok yalnız kalmak istemeyen biri olarak geliyor aklınızdaki kişi ve daha çok kendini tam olarak fark edememiş, kendini fark edebilmesi adına şu an bu durumların içerisine girmiş biri olarak karmik partner. Şimdi burada genel olarak üçünüzün bulunduğu durum bir karma çözümü için yaşanıyor olabilir. Bu sürecin içerisinde kendi hayatıyla ilgili işte harekete geçmek, net olmak, eyleme geçmek ya da işte sevdiği için harekete geçmek ya da istediğini elde edebilmek için artık harekete geçmek diyebiliriz. Ya da farklı farklı karmalar da olabilir. Burada çok net görmesi gereken kendini tanıyarak ben bunu neden yaşıyorum odaklı olması. Bu kişi daha çok böyle nasıl söyleyelim, para dokuzlusuyla yalnız kalmaktan çok ciddi şekilde korkan biri olarak geliyor. Dışarıdan baktığınızda çok güçlü, her şeyi halleden, işte maddi manevi belki her türlü güce sahip olduğunu düşündüğünüz biri olabilir. Ama içsel olarak çok ciddi bir yalnızlık durumu var. İşte kız çocuğu kartı geldiği için daha çok çocukluk dönemlerinden kaynaklı diyebiliriz. Burada biraz böyle Görülmemiş ya da yalnız kalmış ya da her şeyi kendi başına yaptığı için güçlü olmak zorunda olduğuna inanmış bir kişi olarak geliyor. Ve hayatında bu tarz kadınlarla da sınanan biri olabilir genel manada. Bu kişiyle ilgili bilmeniz gereken en önemli şey aslında bu beraberlikle beraber, bu karmik durumla beraber yalnız kalmayı, yalnızlığı, o içindeki o çocuğun aslında görülmesi gereken taraflarını görmesi gerektiğiyle ilgili bu beraberliğin içerisinde olduğu diyebiliriz. Yalnızlığı tercih eden, özellikle video izleyen arkadaşım kadınsan eğer, aklındaki kişi daha çok yalnızlık korkusu olan kişileri hayatına çekiyor olabilir. Yani sende de bu olabilir. Şimdi devam edelim. Özellikle şunu da söyleyeyim. Kanalda korkularla ilgili bir çalışma serisi başlatmıştım. Neredeyse artık böyle sonlara doğru yaklaşıyoruz. Fırsatı olan arkadaşlarım, kendi alanında bir şeyleri değiştirip dönüştürmek isteyen arkadaşlarım, özellikle üçlü durumların içerisindeyseniz kendinizle ilgili görmeniz gereken birçok şey vardır. İşte yalnızlık korkusu, seçilmeme, terk edilme vesaire. Bu tarz korkular için çok kısa çalışmalar. İlla benim kanalımdaki çalışmayı yapın gibi söylemiyorum. Ama bu çalışmaları yapmak ya da bu tarz çalışmalar yapmak çok büyük katkı sağlayabilir hayatınızda. 10-15 dakikalık bir çalışma. Her şeye o kadar çok belki hayatımıza hiçbir şey katmayan şeylere vakit ayırıyoruz ki bir 10 dakika, 12 dakika kendiniz için ayırmak bence çok olmamalı. Burada her çalışmayı yapmak istemeyebilirsiniz ama özellikle bende şu olabilir dediğiniz çalışmaları lütfen yapın. Şimdi devam edelim. Sizinle ilgili hangi adımı atacak buna bakalım. Meryem Ana, Elmas, İç Çocuk ve Ermiş kartı. Şimdi açıkçası burada özellikle maddi bir destek durumu gerekirse maddi bir destekte bulunmak isteyecek olabilir. Ya da burada daha böyle ebeveyn gibi sizi koruyup kollama adına küçük küçük adımlar atabilir aklınızdaki kişi. Ancak buradaki durum şu, genel olarak baktığımızda ermiş kartı ve iç çocuk yalnızlıktan bahseder. Kendi alanına çekilmekten bahseder. Çok fazla eylemsellik ya da hareket, eyleme geçme gibi durum yaşamayabilirsiniz. Özellikle iletişiminiz yoksa daha çok uzaktan bakmayı, uzaktan takip etmeyi, işte ne kadar değerli olduğunuzun farkına varıp Kendine göre böyle koruyup kolladığı bir durumun içerisinde olabilirsiniz ama siz bunu hissetmeyebilirsiniz. Yani bunu uzaktan sessiz sakin yapacak olabilir. İletişiminiz varsa, görüşüyorsanız, ilişkiniz devam ediyorsa da şimdi buradaki enerji her ne olursa olsun daha çok böyle kendi alanında kalmayı tercih edecek. Kendi içindeki şeyleri çok fazla anlatmayan, arka planda kalan, biraz duygusunu ya da yaşadığı şeyleri kapatan biri olarak paylaştığı şeyler varsa da ya da olacaksa da burada biraz daha böyle yüzeysel şeyler olacak diyebiliriz. Daha çok buradaki enerji kendi şefkate ihtiyaç duyarsa da harekete geçebilir ya da sizi koruyup kollamayla ilgili çok görünür bir durum yaşamayabilirsiniz. Daha böyle arka planda çalışan bir durum olarak geliyor. Eylem. Sistem sizin neyi bilmenizi istiyor bu durumla ilgili? Mukadderat, mektup, ikiz ruh ve kılıç altılısı. Şimdi ikiz ruh geldiği için bunu da tekrar <laughs> söyleyeyim. Sürekli izleyen arkadaşlar biliyor artık, ezberledi ama kusura bakmayın. Ben ikiz alev, ikiz ruh vesaire demeyi doğru bulmuyorum. Diyen arkadaşlara saygım var. Ama ben buradaki enerjiyi yüksek bir bağlılık olarak alabilirim. Şimdi buradaki enerji bu kişiyle aranızda çok ciddi bir çekimin olduğunun farkında olabilirsiniz. Kadersel olarak bir araya geldiğinizi birçoğunuz düşünüyor olabilirsiniz. Açıkçası çok fazla bireysel danışmanlık veriyorum. Bunların içerisinde tarot da var. Onun dışında ilişkilerle ilgili şifa çalışmaları da var. Ya da koçluk çalışmaları var. Size çok net şunu söyleyebilirim. 100 kişiden 98'i ruhsal bağlantımız var olarak düşünür. Çünkü aradaki o duyguların, o enerji akışının çok ciddi şekilde ruhsal bir bağlantıdan kaynaklı olduğuna inanır. Ama birçoğu da bir süre sonra zaten yani çalışmalarda zaten çıkar ama kendi hayatlarında da bunu görürler. Yani ruhsal bir bağ olmadığını görürler. O yüzden buradaki enerji, özellikle şuna takılıyorsanız ve sizin aslında ilişkinin gidişatını etkilediğini düşündüğünüz bir durumsa sizin için. İşte bizim ruhsal bir bağımız var. Biz ruh eşiyiz, ruh ikiziyiz, ikiz aleviz, bilmem neyiz, neyse artık buradaki tanım size göre. Biz kadersel olarak bir araya geldik, ayrılmamalıyız. Ben ne yaşarsam yaşayayım, susup devam etmeliyim. Böyle bir inancınız varsa ya da bu tarz bir durumun içerisinde kalıyorsanız eğer, burada kendinize çok iyi bakmanız gerekir. Özellikle bağlanma stillerinize bakarsanız ki bağlanma stillerinin yanı sıra partnerinizin bağlanma stilini de size karşı yaklaşımlarından çok net bulabilirsiniz, anlarsınız. O yüzden burada bu enerjilerdeyseniz eğer bağlanma stillerinizi gördüğünüzde ben aslında bağlanma stilimden kaynaklı bunu hissetmişim diyebilirsiniz. Özellikle ve özellikle kaygılı bağlanmaya sahip olan kişiler hayatlarına giren kişinin bakın bir insanın hayatına İşte belki sadece ömrü boyunca belki 2 kişi girer. Belki 100 kişi girer, belki 5 kişi girer. Yani bu bir iyilik, kötülük kıstası değildir, değerlendirmesi değildir. Her ne olursa olsun. Şimdi bağlanma durumunda kaygılı bağlanmaya sahip olan kişiler, işte hayatına 2 kişi girmiş olan da her ikisi için de der ki bu benim en büyük aşkım. Hayatına 100 kişi giren içinde o da der ki hepsi için o ilişkinin içerisindeyken işte benim ruh eşim, işte ikiz alevim, ben bu kişiden daha iyisini bulamam, ben bu kişiden daha çok başkasını sevemem der. Ama her biten ilişkiden sonra yeni ilişki içinde aynı şeyi söyler. Umarım burayı anlatabildim. Buradaki tanımlamaları yaparken lütfen şöyle yargılamalara girmeyin. İşte bir kişi 100 kişiyle mi olur, bir kişi 5 kişiyle mi olur bilmem ne. Hani ister istemez bazılarınızın aklından bunlar geçecektir. Bunlar kişilerin iyiliği, kötülüğü bilmem nesi değildir. Çünkü buradaki vurguyu yapıyorum. Çünkü bu tarz yargılamalara girirseniz hayatta karşınıza bu tarz şeyler gelir. Özellikle böyle bir düşünce geldiyse hemen iptal edin. Şimdi tekrar tekrar bir şey katmayalım negatif hayatımıza. Güzellikler gelsin en iyi, en yüce şekilde. Şimdi burada demek istediğim şey, bağlanma stiliniz özellikle kaygılı bağlanmaysa eğer ve karşınızdaki kişinin kaçıngan bağlanmaya sahip olma ihtimali %90 diyebilirim. Belki daha yüksektir de %90 diyelim. O yüzden oradaki o git-gelli ilişki, işte sizin kıskançlığınız, tedirginliğiniz, o tetiklenmeniz, karşı tarafın bir yakınlaşma isteği, bir uzaklaşma, sizin kafanızda oluşan o soru işaretleri, o belirsizlikle daha büyük bir bağlanma, kaybetmemek adına daha böyle sıkıca yapışma isteği, karşı tarafın o sıkıca yapışma isteğinden kaynaklı daha çok kaçma isteği, kaçtıktan sonra duramayıp tekrar kendini bir gösterme isteği. Şimdi standart belki birçoğunuz bunu yaşamışsınızdır. Şimdi buradaki o git gel, ben ne yaparsa yapsın bırakamıyorumlar aslında bağlanma stillerinizden kaynaklı olma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden lütfen önce bağlanma stillerinize bakın. Çünkü burada şöyle bir şey var. Aslında sen burada neyin ne olduğunun farkındasın ve kılıç altılısıyla sen bu alandan gitmek istiyorsun. Sen içsel olarak belki zihin olarak hayır çok seviyorum diye olabilirsin ama ya da şöyle söyleyeyim, ruhun sana diyor ki mutlu değilsin. Burada olmamalısın. Ya da bazılarınız vicdani olarak diyor ki ya sen işte böyle bir şeyin içerisinde olmamalıydın. Senin için uygun değil, doğru değil diyor belki. Yani içsel bir huzursuzluk var. Burada olmamanız gerektiğiyle ilgili çok net bir mesaj var. Burada olmamaktan kastım şu. Belki bazılarınız için bu ilişkiyi şu an işte diyelim ki karşı taraf evli. Belki şu an bu ilişkiyi bitirip karşı tarafın gerçekten işte özellikle size diyorsa bitireceğim bu evliliği. O evliliği gerçekten bitirdikten sonra size gelerek başlaması olabilir. Bazılarınız için de gerçekten bu kişi sizin için doğru kişi olmayabilir. O yüzden Ayrıntılı değerlendirmek ve sakin değerlendirmekte fayda var diyebilirim. İlla bitsin olarak söylediğim bir şey değil yani buradaki durum. Ama ruhunuzun kabul etmediği şeyler, birçok kez diyorum ya kalbinize sorun. Ruhunuzun kabul etmediği, kalbinizin huzurlu olmadığı şeyler size mutluluk getirmez. Çok net. Ne olur? Değiştirip dönüştürmeniz gereken alanlara bakıp değiştirip dönüştürüp o süreci toparlayıp huzurlu alana geçersiniz. Orası ayrı ama hiçbir adım ya da hiçbir değişiklik yapmadan bir şeylerin değişmesini lütfen beklemeyin. Çok net olarak kartlar dedi ki sen bağlantın olduğunu, belki sözleşmen olduğunu, belki kadersel bir durumun içerisinde olduğunu düşünüyorsun ve bu durum senin aslında gitmen gerektiğin gerçeğini erteliyor. Ama bu ertelemeyle aslında huzursuzluk ve mutsuzluğu da sana getiriyor mesajı çok net var. Ruh hayvanları ne der bize? Koala ruhun geldi. Kutsal ruhun bir planı var dedi. Kehanet mesajını veriyor düz geldiği için. Hemen bunu da size ileteceğim. Ben ruh hayvanlarını da şaman kartlarına da çok seviyorum. Özellikle şaman kartlarını böyle günlük hayatımda da normal açılım kendime kolay kolay yapan birisi değilim. Ama şaman kartlarından her zaman, hatta günlük, haftalık bugün neyi görmeliyim, neyi fark etmeliyim ya da bu ay neyi fark etmeliyim olarak çok fazla kullandığım kartlar. Özellikle bu tarz ruh hayvanları için de söyleyebilirim bunu. Şaman kartları için de tarot kartlarıyla çalışmıyorsanız ya da kullanmıyorsanız, işte istemiyorsanız çalışmayı ya da öyle bir işte bilmiyorum diyor olabilirsiniz. Her neyse artık oradaki durum. Şaman kartları ya da ruh hayvanları kartları ile ilgili çok ekstra bir şey bilmenize gerek yok. Kartlarınızı alıp bir uyumlanma, kalbinizden bir uyumlanma çok rahat yapabilirsiniz. Ve dileklerinizi, sorunuzu sorarak kart çekip kendinize bir rehberlik alabilirsiniz. Şimdi koala ruhu size diyor ki, doğada koala okaliptüs ağaçlarının dallarında tembelce yapraklarını çiğneyerek ve bize hayatın bir yarış ya da rekabet olmadığını hatırlatarak hareket eder. İlgimizi çeken her şeyin peşinde koşmak bize ihtiyacımız olan her şeye sahip olduğumuzu ve kutsal ruhun her zaman bize destek olmak için yanımızda olacağını fark etmekten alıkoyabilir. Burada her yerde bolluk olduğuna inanarak ve sizden daha büyük bir güce teslim olarak yavaş hareket ederseniz arzularınızın gerçekleştiğini göreceğinize güvenmeniz isteniyor. Huzur içinde oturarak şu anda sahip olduğunuz zenginliklerin keyfini çıkartırken etrafınıza aradığınız neşeyi ve bolluğu yaymaya başlarsınız. Kutsal ruh, mutluluğu, keyfi ve hoşnutluluğu şimdi ve gelecekteki bütün armağanlarınızı keşfetmeniz için burada. Kutsal ruhun sizin için tasarladığı planlara inanın ve güvenin.
Ve sevildiğinizi, el üstünde tutulduğunuzu bilin dedi. Sanırım geçen açılımda da bu konuya az çok böyle değindik. Yavaşlamak, sakinleşmek, ne yaşadığınızı görmek, korkuyu geride bırakmak ve bolluğun her zaman her türlü bize sunulacağını, biz almayı bildikten sonra bize akacağını bilmek çok çok kıymetli. Evet, açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.